Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci vehimli sual. Ehli dünya diyorlar ki, sana nasıl emniyet edeceğiz ki sen dünyamıza karışmayacaksın. Seni serbest bıraksak belki dünyamıza karışırsın. Hem nasıl bileceğiz ki sen kurnazlık yapmıyorsun, kendini tarik-i dünya gösterip halkın malını zahiren almaz, gizli alır bir kurnazlık olmadığını nasıl bileceğiz? El cevap 20 sene evvelki Divan-ı Harbi Örfi'de ve hürriyetten daha evvel zamanda çoklara malum hal ve vaziyetim ve iki mektebi musibetin şehadetnamesi namında o zaman Divan-ı Harp'teki müdafaatım kat'i gösterir ki, değil kurnazlık belki edna bir hileye tenezzül etmez bir tarzda hayat geçirmişim. Eğer hile olsaydı bu 5 sene zarfında sizlere temellükârane bir müracaat edilecekti. Hileli adam kendini sevdirir, kendini çekmez, ihfal ve aldatmaya daima çalışır. Halbuki bana karşı en mühim hücumlara ve tenkitlere mukabil tezellüle tenezzül etmedim. Tevekkeltu alallah deyip ehli dünyaya arkamı çevirdim. Hem de ahireti bilen ve dünyanın hakikatini keşfeden aklı varsa pişman olmaz. Yeniden dünyaya dönüp uğraşmaz. 50 seneden sonra alakasız tek başıyla bir adam, hayat-ı ebediyesini dünyanın bir iki sene gevezeliğine, şarlatanlığına feda etmez. Feda etse kurnaz olmaz. Belki ebleh bir divane olur. Ebleh bir divanın elinden ne gelir ki onun ile uğraşılsın. Ama zahiren tariki dünya, batinen talibi dünya şüphesi ise وَمَا اُبَرِّيُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُوءِ sırrınca ben nefsimi tebriye etmiyorum, nefsim her fenalığı ister. Fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede, ihtiyarlık zamanında kısa bir ömürde, az bir lezzet için ebedi daimi hayatını ve saadet-i ebediyesini berbat etmek, ehli aklın kârı değil, ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından nefs-i emarem ister istemez akla tabi olmuştur. Üçüncü vehimli sual, ehli dünya diyorlar ki sen bizi sever misin, beğeniyor musun? Eğer seversen neden bize küsüp karışmıyorsun? Eğer beğenmiyorsan bize muarızsın, biz muarızlarımızı ezeriz. El cevap, ben değil sizi belki dünyanızı sevseydim dünyadan çekilmezdim. Ne sizi ve ne de dünyanızı beğenmiyorum fakat karışmıyorum. Çünkü ben başka maksattayım, başka noktalar benim kalbimi doldurmuş. Başka şeyleri düşünmeye kalbimde yer bırakmamış. Sizin vazifeniz ele bakmaktır, kalbe bakmak değil. Çünkü idarenizi, asayişinizi istiyorsunuz. El karışmadığı vakit ne hakkınız var ki hiç layık olmadığınız halde kalp de bizi sevsin demeye, kalbe karışsanız. Evet, ben nasıl bu kış içinde baharı temenni ediyorum ve arzu ediyorum. Fakat irade edemiyorum, getirmeye teşebbüs edemiyorum.
Öyle de hali alemin salahını temenni ediyorum, dua ediyorum ve ehli dünyanın ıslahını arzu ediyorum. Fakat irade edemiyorum çünkü elimden gelmiyor. Bilfiil teşebbüs edemiyorum çünkü ne vazifemdir ne de iktidarım var. Dördüncü şüpheli sual, ehli dünya diyorlar ki o kadar belalar gördük ki kimseye emniyetimiz kalmadı. Sana nasıl emin olabiliriz ki fırsat senin eline geçse arzu ettiğin gibi karışmazsın? El cevap, evvelki noktalar size emniyet vermekle beraber memleketimde, talebe ve akrabam içinde, beni dinleyenlerin ortasında heyecanlı hadiseler içinde dünyanıza karışmadığım halde, diyar gurbette ve yalnız, tek başıyla garip, zayıf, aciz, bütün kuvvetiyle ahirete müteveccih, ihtilattan, muhabereden kesilmiş, iman ve ahiret münasebetiyle uzaktan uzağa, yalnız bazı ehli ahireti dost bulan ve başka herkese yabani ve herkese ona yabani nazarıyla bakan bir insan, semeresiz tehlikeli dünyanıza karışsa muzaaf bir divane olmak gerektir. Beşinci nokta beş küçük meseleye dairdir. Birincisi, ehli dünya bana diyorlar ki, bizim usulü medeniyetimizi, tarz hayatımızı ve sureti telebbüsümüzü ne için sen kendine tatbik etmiyorsun? Demek bize muarızsın. Ben de derim hey efendiler, ne hak ile bana usul medeniyetinizi teklif ediyorsunuz? Halbuki siz beni hukuk-u medeniyetten ıskat etmiş gibi haksız olarak 5 sene bir köyde muhabereden ve ihtilattan memnu bir tarzda ikamet ettirdiniz. Her menfiyi şehirlerde dost ve akrabasıyla beraber bıraktınız. Ve sonra vesika verdiğiniz halde sebepsiz beni tecrit edip bir iki tane müstesna hiçbir hemşehriyle görüştürmediniz. Demek beni efrad-ı milletten ve raiyetten saymıyorsunuz. Nasıl kanun-u medeniyetinizin bana tatbikini teklif ediyorsunuz? Dünyayı bana zindan ettiniz, zindanda olan bir adama böyle şeyler teklif edilmez. Siz bana dünya kapısını kapadınız, ben de ahiret kapısını çaldım. Rahmeti ilahiye açtı. Ahiret kapısında bulunan bir adama dünyanın karma karışık usul ve adatı ona nasıl teklif edilir? Ne vakit beni serbest bırakıp memleketime iade edip hukukumu verdiniz, o vakit usulünüzün tatbikini isteyebilirsiniz. İkinci mesele, ehli dünya diyorlar ki bize ahkam-ı diniyeyi ve hakaik-i İslamiyeyi talim edecek resmi bir dairemiz var. Sen ne salahiyetle neşriyat-ı diniye yapıyorsun? Sen madem nefiye mahkumsun, bir işlere karışmaya hakkın yok. El cevap, hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Siz dünyanızın usulünü, kanununu inhisar altına alabilirsiniz. Fakat hakaik-i imaniye ve esasat-ı Kur'aniye resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Belki bir mevhibe-i ilahiye olan o esrar, halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle o feyizler gelebilir.
Belki bir mevhibe-i ilahiye olan o esrar, halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle o feyizler gelebilir. Hem de sizin o resmi daireniz dahi memleketteyken beni vaiz kabul etti. Tayin etti. Ben o vaizliği kabul ettim fakat maaşını terk ettim. Elimde vesikam var. Vaizlik, imamlık vesikasıyla her yerde amel edebilirim. Çünkü benim nefyim haksız olmuştur. Hem menfiler madem iade edildi, eski vesikalarımın hükmü bakidir. Saniyen yazdığım hakaik-i imaniyeyi doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim. Herkesi davet etmiyorum. Belki ruhları muhtaç ve kalpleri yaralı olanlar o edviye-i Kur'aniyeyi arayıp buluyorlar. Yalnız medar maişetim için yeni huruf çıkmadan evvel haşre dair bir risalemi tab ettirdim. Bunu da bana karşı insafsız eski vali o risaleyi tetkik edip tenkit edecek bir cihet bulamadığı için ilişemedi. Üçüncü mesele, benim bazı dostlarım ehli dünya bana şüpheli baktıkları için, ehli dünyaya hoş görünmek için benden zahiren teberri ediyorlar. Belki tenkit ediyorlar. Halbuki kurnaz ehli dünya bunların teberrisini ve bana karşı içtinaplarını o ehli dünyaya sadakata değil, belki bir nevi riyaya, vicdansızlığa hamledip o dostlarıma karşı fena nazarla bakıyorlar. Ben de derim, ey ahiret dostlarım, benim Kur'an'a hizmetkarlığımdan teberri edip kaçmayınız. Çünkü inşallah benden size zarar gelmez. Eğer faraza musibet gelse veya bana zulmedilse siz benden teberri ile kurtulamazsınız. O hal ile musibete ve tokada daha ziyade istihkak kesbedersiniz. Hem ne var ki evhama düşüyorsunuz. Dördüncü mesele, şu nefi zamanında görüyorum ki, hotfuruş ve siyaset bataklığına düşmüş bazı insanlar bana tarafgirane, rakibana bir nazarla bakıyorlar. Güya ben de onlar gibi dünya cereyanlarıyla alakadarım. Hey efendiler, ben imanın cereyanındayım. Karşımda imansızlık cereyanı var. Başka cereyanlarla alakam yok. O adamlardan ücret mukabilinde iş görenler belki kendini bir derece mazur görüyor. Fakat ücretsiz, hamiyet namına bana karşı tarafgirana, rakibana vaziyet almak ve ilişmek ve eziyet etmek gayet fena bir hatadır. Çünkü sabıkan ispat edildiği gibi siyaseti dünyayla hiç alakadar değilim. Yalnız bütün vaktimi ve hayatımı hakaiki imaniye ve Kur'aniye hasr ve vakfetmişim. Madem böyledir, bana eziyet verip rakibana ilişen adam düşünsün ki o muamelesi zındıka ve imansızlık namına imana ilişmek hükmüne geçer. Beşinci mesele, dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vusaha sırrınca teklif-i malayutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır.
Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. Haşiye bir, bu mademler içindir ki şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum, meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum. 16. Mektubun zeyli bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ehli dünya sebepsiz benim gibi aciz, garip bir adamdan tevehhüm edip, binler adam kuvvetinde tahayyül ederek beni çok kayıtlar altına almışlar. Barla'nın bir mahallesi olan Bedre'de ve Barla'nın bir dağında bir iki gece kalmaklarına müsaade etmemişler. İşittim ki diyorlar, Said 50 bin nefer kuvvetindedir, onun için serbest bırakmıyoruz. Ben de derim ki, ey bedbaht ehli dünya, bütün kuvvetinizle dünyaya çalıştığınız halde neden dünyanın işini dahi bilmiyorsunuz? Divane gibi hükmediyorsunuz. Eğer korkunuz şahsımdan ise 50 bin nefer değil belki bir nefer 50 defa benden ziyade işler görebilir. Yani odamın kapısında durup bana çıkmayacaksın diyebilir. Eğer korkunuz mesleğimden ve Kur'an'a ait dellallığımdan ve kuvve-i maneviye-i imaniyeden ise 50 bin nefer değil, yanlışsınız, meslek itibarıyla 50 milyon kuvvetindeyim, haberiniz olsun. Çünkü Kur'an-ı Hakim'in kuvvetiyle sizin dinsizleriniz dahil olduğu bütün Avrupa'ya meydan okuyorum. Bütün neşrettiğim envar-ı imaniye ile onların fünun-ü müsbete ve tabiat dedikleri muhkem kalelerini zir-ü zeber etmişim. Onların en büyük dinsiz feylesoflarını hayvandan aşağı düşürmüşüm. Dinsizleriniz dahi içinde bulunan bütün Avrupa toplansa Allah'ın tevfikiyle beni o mesleğimin bir meselesinden geri çeviremezler. İnşallah mağlup edemezler. Madem böyledir, ben sizin dünyanıza karışmıyorum, siz de benim ahiretime karışmayınız, karışsanız da beyhudedir. Takdir-i huda kuvveti bazuyla dönmez, bir şem'a ki Mevla yaka üflemekle sönmez. Benim hakkımda müstesna bir surette pek ziyade ehli dünya tevehhüm edip adeta korkuyorlar. Bende bulunmayan ve bulunsa dahi siyasi bir kusur teşkil etmeyen ve ittihama medar olmayan şeyhlik, büyüklük, hanedan, aşiret sahibi, nüfuzlu, etbaı çok, hemşehrileriyle görüşmek, dünya ahvalıyla alakadar olmak, hatta siyasete girmek, hatta muhalif olmak gibi bende bulunmayan emirleri tahayyül ederek evhama düşmüşler.
Hatta hapiste ve hariçteki, yani kendilerince kabili af olmayanların dahi aflarını müzakere ettikleri sırada beni adeta her şeyden men ettiler. Fena ve fani bir adamın güzel ve baki şöyle bir sözü var. Zulmün topu var, güllesi var, kalesi varsa hakkın da bükülmez kolu, dönmez yüzü vardır. Ben de derim, <clears throat> ben de derim, ehli dünyanın hükmü var, şevketi var, kuvveti varsa Kur'an'ın feyziyle hadiminde de şaşırmaz ilmi, susmaz sözü vardır. Yanılmaz kalbi, sönmez nuru vardır. Çok dostlarla beraber bana nezaret eden bir kumandan mükerreren sual ettiler. Neden vesika için müracaat etmiyorsun, istida vermiyorsun? El cevap 5-6 sebep için müracaat etmiyorum ve edemiyorum. Birincisi, ben ehli dünyanın dünyasına karışmadım ki onların mahkumu olayım. Onlara müracaat edeyim. Ben kader-i ilahinin mahkumuyum ve ona karşı kusurum var. Ona müracaat ediyorum. İkincisi, bu dünya çabuk tebeddül eder bir misafirhane olduğunu yakinen iman edip bildim. Onun için hakiki vatan değil, her yer birdir. Madem vatanımda baki kalmayacağım, beyhude ona karşı çabalamak, oraya gitmek bir şeye yaramıyor. Madem her yere misafirhanedir, eğer misafirhane sahibinin rahmeti yar ise herkes yardır, her yer yarar. Eğer yar değilse her yer kalbe bardır ve herkes düşmandır. Üçüncüsü, müracaat kanun dairesinde olur. Halbuki bu 6 senedir bana karşı muamele keyfi ve fevkal kanundur. Menfiler kanunuyla bana muamele edilmedi. Hukuk-u medeniyetten ve belki hukuk-u dünyeviyeden ıskat edilmiş bir tarzda bana baktılar. Bu fevkal kanun muamele edenlere kanun namına müracaat manasız olur. Dördüncüsü, bu sene buranın müdürü benim namıma Barla'nın bir mahallesi hükmünde olan Bedre karyesinde tebdili hava için birkaç gün kalmaya bir müracaat etti. Müsaade etmediler. Böyle ehemmiyetsiz bir ihtiyacıma cevab-ı red verenlere nasıl müracaat edilir? Müracaat edilse zillet içinde faydasız bir tezellül olur. Beşincisi, haksızlığı hak iddia edenlere karşı hak dava etmek ve onlara müracaat etmek bir haksızlıktır. Hakka karşı bir hürmetsizliktir. Ben bu haksızlığı ve hakka karşı hürmetsizliği irtikap etmek istemem vesselam. Altıncı sebep, bana karşı ehli dünyanın verdikleri sıkıntı, siyaset için değil, çünkü onlar da bilirler, bilirler ki siyasete karışmıyorum, siyasetten kaçıyorum. Belki bilerek veya bilmeyerek zındıka hesabına benim dine merbutiyetimden beni tazip ediyorlar. Öyleyse onlara müracaat etmek, dinden pişmanlık göstermek ve meslek-i zındıkayı okşamak demektir. Hem ben onlara müracaat ve dehalet ettikçe adil olan kader-i ilahi beni onların zalim eliyle tazip edecektir. Çünkü onlar diyanete merbudiyetimden beni sıkıyorlar. Kader ise benim diyanette ve ihlasta noksaniyetim var. Ara sıra ehli dünyaya riyakarlıklarımdan için beni sıkıyor. Öyleyse şimdilik bu sıkıntıdan kurtuluşum yok. Eğer ehli dünyaya müracaat etsem kader der.
Ey riyakar, bu müracaatın cezasını çek. Eğer müracaat etmezsem ehli dünya der, bizi tanımıyorsun, sıkıntıda kal. Yedinci sebep. Malumdur ki bir memurun vazifesi heyet-i içtimaiye muzır eşhasa meydan vermemek ve nafilelere yardım etmektir. Halbuki beni nezaret altına alan memur, kabir kapısına gelen bir misafir bir ihtiyar adama, La ilahe illallah'taki imanın latif bir zevkini izah ettiğim vakit, bir cürmü meşhut halinde beni yakalamak gibi çok zaman yanıma gelmediği halde o vakit güya bir kabahat işliyorum gibi yanıma geldi. İhlas ile dinleyen o biçareyi de mahrum bıraktı, beni de hiddete getirdi. Halbuki burada bazı adamlar vardı, o onlara ehemmiyet vermiyordu. Sonra edepsizliklerde ve köydeki hayat-ı içtimaiyeye zehir verecek surette bulundukları vakit onlara iltifat etmeye ve takdir etmeye başladı. Hem malumdur ki zindanda 100 cinayeti bulunan bir adam nezarete memur, zabit olsun, nefer olsun, her zaman onlarla görüşebilir. Halbuki bir senedir hem amir hem nezarete memur hükümet-i milliyece iki mühim zat kaç defa odamın yanından geçtikleri halde kat'a ve asla ne benimle görüştüler ve ne de halimi sordular. Ben evvel zannettim ki adavetlerinden yanaşmıyorlar. Sonra tahakkuk etti ki evhamlarından. Güya ben onları yutacağım gibi kaçıyorlar. İşte şu adamlar gibi eczası ve memurları bulunan bir hükümeti hükümet diyerek merci tanıyıp müracaat etmek kâr-ı akıl değil, beyhude bir zillettir. Eski Said olsaydı Antere gibi diyecekti: Ma'ul hayati bi zilletin ke cehennem ve cehennemu bil izzi fehru menzil. Eski Said yok, yeni Said ise ehli dünya ile konuşmayı manasız görüyor. Dünyaları başlarını yesin. Ne yaparlarsa yapsınlar, mahkeme-i kübrada onlarla muhakeme olacağız der, sükût eder. Adem-i müracaatımın sebeplerinden sekizincisi. Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet olduğu kaidesince, adil olan kader-i ilahi layık olmadıkları halde meylettiğim şu ehli dünyanın zalim eliyle beni tazip ediyor. Ben de bu azaba müstahakım deyip sükût ediyorum. Çünkü harb-i umumide gönüllü alay kumandanı olarak 2 sene çalıştım, çarpıştım. Ordu kumandanı ve Enver Paşa takdiratı altında kıymettar talebelerimi, dostlarımı feda ettim. Yaralanıp esir düştüm. Esaretten geldikten sonra Hutuvat-ı Sitte gibi eserlerimle kendimi tehlikeye atıp İngilizlerin İstanbul tasallutu altında İngilizlerin başlarına vurdum. Şu beni işkenceleyip ve sebepsiz esaret altına alanlara yardım ettim. İşte onlar da bana o yardım cezasını böyle veriyorlar. 3 sene Rusya'da esaretimde çektiğim zahmet ve sıkıntıyı burada bu dostlarım bana 3 ayda çektirdiler.
Halbuki Ruslar beni Kürt gönüllü kumandanı suretinde Kazakları ve esirleri kesen gaddar adam nazarıyla bana baktıkları halde beni dersten men etmediler. Arkadaşım olan 90 esir zabitlerin kısmı ekserisine ders veriyordum. Bir defa Rus kumandanı geldi dinledi, Türkçe bilmediği için siyasi bir ders zannetti. Bir defa beni men etti, sonra yine izin verdi. Hem aynı kışlada bir odayı cami yaptık. Ben imamlık yapıyordum, hiç müdahale etmediler. İhtilattan men etmediler, beni muhabereden kesmediler. Halbuki bu dostlarım güya vatandaşlarım ve dindaşlarım ve onların menfaat-i imaniyelerine uğraştığım adamlar hiçbir sebep yokken siyasetten ve dünyadan alakamı kestiğimi bilirlerken 3 sene değil belki beni 6 sene sıkıntılı bir esaret altına aldılar. İhtilattan men ettiler vesikam olduğu halde dersten, hatta odamda hususi dersimi de men ettiler. Muhabereye set çektiler. Hatta vesikam olduğu halde kendim tamir ettiğim ve 4 sene imamlık ettiğim mescidimden beni men ettiler. Şimdi dahi cemaat sevabından beni mahrum etmek için daimi cemaatim ve ahiret kardeşlerim mahsus 3 adama dahi imamet etmemi kabul etmiyorlar. Hem istemediğim halde birisi bana iyi dese, bana nezaret eden memur kıskanarak kızıyor. Nüfuzunu kırayım diye vicdansızcasına tedbirler yapıyor. Amirlerinden iltifat görmek için beni taciz ediyor. İşte böyle vaziyette bir adam Cenab-ı Hak'tan başka kime müracaat eder? Hakim kendi müddei olsa elbette ona şekva edilmez. Gel sen söyle bu hale ne diyeceğiz? Sen ne dersen de ben derim ki bu dostlarım içinde çok münafıklar var. Münafık kafirden eşittir. Onun için kafir Rus'un bana çektirmediğini çektiriyorlar. Hey bedbahtlar, ben size ne yaptım ve ne yapıyorum? İmanınızın kurtulmasına ve saadet-i ebediyenize hizmet ediyorum. Demek hizmetim halis lillah için olmamış ki aksul amel oluyor. Siz ona mukabil her fırsatta beni incitiyorsunuz. Elbette mahkeme-i kübrada sizinle görüşeceğiz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nesir derim. El baki huvel baki. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.